Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda, yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, zekatla alakalı olarak daha önce bir sorumuz olmuştu. Ee, yani Ramazan-ı Şerif ayı gelince Müslümanlar zekat vermeye daha çok önem veriyorlar, buraya denk getirmeye çalışıyorlar e, gibi bunun sebebini sormuştum, anlatmıştınız. Biraz da zekatla ilgili bilgi vermiştiniz. Ancak e, tabi başka sorular da var e, şimdi zekatla ilgili. E, mesela e, zekat kuruma verebilir verilebilir mi, bir kuruma? Yani bu hayır kurumu da olabilir. Yani kurum derken yani bu Mehmetçik Vakfı da olabilir, ne bileyim işte e, Çocuk Esirgeme Kurumu da olabilir, değişik yurtlar var onlar olabilir, İhlas Vakfı olabilir filan gibi. Böyle kurumlara da zekat verilir mi? E, istediğimiz kimseye zekat verebilir miyiz? Yani kafamıza göre ben buna zekat vermek istiyorum, al sana zekatım diyebilir miyiz? Yani bunları anlatabilir miyiz? Mustafa Bey, estağfurullah. Ee, zekatın neler verileceği, nelerden verileceği, dört türlü zekat malı var diyor. Fıkıh kitaplarında anlatıldığı gibi, nerelere verileceği de bildirilmiş. Evet. Nerelere verileceği de bildirilmiş. Evet. Mesela efendim bir insan kendi yakınlarından kimlere veremez? Açık net bir şekilde yani ilk kelimeyle bitirmişler. Usul furu ilk kelime. Usul furu. Ben zenginim. Kendi usulüm, kendi furuuma veremem. Ne demek usul? Usul annem, babam, dede, onların anneleri, babaları, hmm. dedeler neler? Yukarısı. Furu çocuklarım, torunlarım, onların çocukları aşağıya. Bunların hiç zekat veremem, sadakayı fıtır veremem, yemin kefareti veremem, adak veremem. Hmm. Yani. İnem dışarı... diyor ki. Bunlar nafakasını temin etmek senin vazifen. Hmm. Para dışarı çıkmasın, şu zekatı torunuma vereyim çocuk okuyor zaten diyemez yani. Diyemez. E peki efendim ben amcama, dayıma, halama, teyzeme, kardeşlerime, kardeşlerimin çocuklarına, yeğenlerime zekat verebilir miyim? Verebilirim. Çünkü Onlar, usul ve furudan değil. Değil. Usul ve furudan değil. E onlara verilebilir. E peki bunun dışında kime verilebilir? Bir de bunlar fakir olacak değil mi verdiğimiz Tabii kişi. Tabii fakir olacak. Dinen fakir olacak. Dinen fakir olacak. Ve o verilecek yerler bildirilirken, verilecek yerler bildirilirken maddeler halinde yazılmış. Mesela o 8 sınıf diye bildiriliyordu. O 8 sınıf ne sedildi buyuruyor. Müellefe Kaldırıldı yani. Kaldırıldı. Bir evet. şey de yok. 7 sınıf var. Bu 7 sınıftan bir tanesi de şu anda yok. Ne o? Buna mükatebe deniyor. Yani efendisinden kendini satın alıp borcunu ödeyecek, azat olacak köle. Yok şimdi yeryüzünde. O da yok. Geriye altı sınıf kalıyor. Kimmiş bunlar? Bir, fakir. Nafakasından fazla fakat nisap miktarından az mal olan fakir denir. Yani daha önce de zikrettik kime zenginler dedi. 20 miskal altın. bir miskal altın 4.8 gram. 20 ile çarpınca 96 gram. 96 gram altını bunun karşılığı, parası, malı olan kimse dine zengindir. Peki 70 gram, 50 gram, 40 gram altını var. Dine fakirdir bu. Zekat alabilir mi? Alabilir. Zekat alabilir. Aa ondan daha fakir var. Onu sen tercih et. Tamam mı? Ama din buna da aynı şekilde fakir diyor. İkincisi miskin. Bu fakirden daha aşağıda. Bir günlük nafakasından fazla bir şey olmayan Müslümana miskin denir. O miskin öbür bizim kullandığımız manada değil. Tembel, Tembel manası değil. Buradaki miskin bir günlük nafakasından fazla bir şey olmayana denir. Üç amil yani saime hayvanların ve toprak mahsullerinin zekatlarını toplayan ile şehir dışında durup rastladığı tüccardan ticaret malı zekatını toplayan aşir, zengin dahi olsalar işleri karşılığı zekat verilir. Bu da yok şimdi daha önce mesela Osmanlı Selçuklu dönemlerinde devlet görevlisi mi? Bu? devlet görevlisi bu Tabii. devlet bunları tayin ediyor bunlar gidiyorlar e, işte toprak mahsulü zekat, zekat hayvan zekat toplayıp getirip beytülmal'a bırakıyorlar Beytülmal'de de devlet e, e, oraya koyduğu vazifeliler vasıtasıyla bunları fakirlere uğraştırıyorlar. E, o mükatebe kendisini satın evet. almış azat olacak köle o da yok e, gelen e, munkatı deniyor cihat ve haç yolunda bulup da muhtaç kalanlar ee, şimdi hacca çekti, parasını çektirdi. Hiçbir şey kalmadı. Sen de Medine'desin veya Mekke'desin. Zekat vereceksin. Zekat vereceksin. Zekat verme günün geldi. Baktın adam perişan. E, e, efendim o zengin değil miydi oraya geldi? Ya öyle değil. Şimdi benim mezhebinde yürüyecek takatı olan bir kimsenin de hacca gitmesi tamam. farz diyor. Tamam Bedene. Farz. Yani şeye nisap e, miktarı malı falan filan olmasına bakmıyor İmam Ahmet İnan Bela Belazeytleri. Ee, ya ayakları tutuyorsa <laughs> gidecek diyor. <laughs> gidecek diyor. Dolayısıyla dolayısıyla orada baktım böyle fakir birisi gördüm. Veyahut da e, Allah-u Teala'nın dinine hizmet için, Allah-u Teala'nın kullarına yardım etmek için yola çıktı. Soyuldu, soğana çevrildi. Sen de o bölgedesin. Zekat veriyordun. Adam memleketinden önceki zengin. Ama orada hiçbir şeysi yok. Bir işe yaramıyor. Şimdi deprem olunca mesela adamın evi yıkıldı, malları yıkıldı. Hani bir adam cansız birisi diyordu. E diyordu ki 20 senelik kazancım 1,5 dakikada gitti dedi. Evet. Bir şey kalmadı yani. Çok zengindi ama bitti. Bitti. Hiçbir o şey kalmadı. <gülüyor> <gülüyor> yani bütün hayvanlarım, şunlarım, bunlar hepsi gitti. Dedi. Hiçbir hiçbir şey. Şey, hiçbir şey kalmadı dedi. E, dolayısıyla e, dolayısıyla e, yani böyle birisi varsa buna da zekat verilebiliyor. Hatta ilim öğrenmekte olanın 40 yıllık nafakası olsa da buna da zekat vermenin caiz olduğu hadis-i şerifte bildiriliyor. Bir de medyum, borcu olup da ödeyemeyen Müslüman. Hmm. Fakir, miskin yani şu anda bu ana kadar saydıklarımız içerisinde fakir, miskin bir de medyum borçlu olan yani şu anda mevdu, borçlu olanlar var, e, borcu var öğrendik buna da zekat verilir. Buna da zekat verirler. Ve bir de İbn-i Sebil deniyor. Kendi memlekette zengin ise de bulunduğu yerde yanında malı kalmamış olan ve çok alacağı varsa da alamayıp muhtaç kalana da zekat verilir. Adamı gelmişler, tokatlamışlar, götürmüşler. E, zayıf da görmüşler. Adamın, adamdan aldıkları malın karşını vermiyorlar. Adam iflas etmiş, yiyecek etmeye muhtaç olmuş. Öderiz demişler, çekmişler, gitmişler. Evet, çekmişler, gitmişler. Evet. Dolayısıyla bu kimseye de zekat verilebiliyor mu? Verilebiliyor. Şimdi kitaplarda, fıkıh kitaplarında zekatın verileceği yerler bu şekilde böyle yedi madde halinde bildirilmiş. Açık, net, net. Peki, bunların içerisinde sizin sorduğunuz var mı? Dernekler? Yok. Dikkat dersen, burada tüzel kişiliği olan bir kurum zikredilmedi. Özel kişiler var. Yani Özel insanın kişiler. bizzat kendisi. Bizzat kendisi. Yani. Bizzat kendisi zikredildi. Yani bu mesela ihlasın var, İhlas Vakfı. İhlas Vakfı diyorsun, tüzel kişiliği. Çocuk Esergime Kurumu, güzel kişi. Efem Mehmet Darul Acize. Evet. Kızılay. Ondan sonra Yeşilay. Yeşilay, Mehmetçik Vakfı. Diyorsun ki bunlar arkadaş güzel kişiyle sahip. Bir kurum bunlar yani. Bunlar bir, bir kurum. Bir insan değil. Bunlar bir kurum. Kur'an kursu, cami yaptırma derneği. Bunlara zekat verilir mi? Verilmez. Ama ben e, e zekatı Mehmetçik Vakfı'na aktarmak için ha, onun yolu bildirilmiş. Onun bir yolu var. Ona bir yap, yolu onu yapacaksın. Ha, ona bir yolu var. Mesela e, kitaplarda biliyor ki bilen bir fakirle, bilen bir fakirle. Mesela sen bu meseleyi biliyorsun. Ben de diyelim ki Kızılay'a veya da Mehmetçik Vakfı'na ben göndermek istiyorum. Ben bunu göndermek istiyorum. Benim bu niyetim de sen biliyorsun. Ben getirdim ne kadar diyelim ki 10 bin liralık zekat vereceğim. E, ama bunu altınla bir devrini yapmam lazım. Kağıt para olarak göndereceğim. Çünkü Ondan zekat altınla, zekat altınla verilir. Evet zekat altınla verilir. On sana ben 10 gram altını geliyorum. Diyorum ki bunu sana zekat olarak verdim diyorum. Seninle pazarlık yapamam. Bunu geri ver de diyemem. Böyle bir hakkım da yok. Sen bu meseleyi bildiğin için bana yardım etmek için ben sana zekatım verdim. Onu geri isteme hakkım yok. Verdim sana. Bitti yani o iş. Ama sen tuttun dedin ki bana yardım etmek için ben bunu sana hediye ettim dedin. Tamam. 10 gram altın bana geri geldi. Ama daha benden bir şey çıkmadı. 10 gram altının bedeli nedir? 10 bin lira. Mesela neyse işte o zaman. Ondan sonra tutuyorum onu. O vakfa gönderiyorum. O derneğe gönderiyorum. Cami yaptığım adına Kur'an Kursu da olur, Mehmetçik Vakfı da olur, Kızılay da olur. E, Verem Savaş Derneği de olur, Darul Acize olur. İhlas Vakfı da olur. Veya, Hepsi olur o zaman. Veya verdiğimiz kişi bizim o niyetimizi biliyordu ya. Hı -hı. O gönderir oraya. Ha o gönderir. Tamam o gönderir. E onun ya artık. Yani onun çünkü ha, mal, on, mal onun artık. Ha mal onun der ki ben bunu gönderirim. O da sevaba girer. O da sevaba girer. Dolayısıyla zaten o öbür türlü de sevaba giriyor. Evet. Yani Müslüman Birine bir, yardımcı bir, tabi, Müslüman bir, bir kardeşinin, Müslüman. kardeşinin dini konuda ona yardımcı olmaz sebebiyle. Dolayısıyla mesela Kur'an kursu için zekat topluyoruz. Olmaz arkadaşım ya. Bir zamanlar Türk Hava Kurumu'nun zarflar vardı bilir misiniz onu? <laughs> evet. Zekat fıtratı diye. Yok yani. Hem dinle alay edeceksin. Hem dinle küfür edeceksin. Hem de aynı şekilde dinin, e, e, dine uygun olmayan bir şekilde zarfın üzerinde zekat ve fıtra diye yazıyorlardı falan. Hiçbirisi olmuyor. Zorla. Gaspla aynı şekilde. Zulümle alıyorlardı. Evet. Başkası aynı şekilde zekat veremiyordu. Oraya vereceksin. O zarfın içine koyacaksın. Tabii o zarftan toplayıp aynı şekilde nerelere kullanıyorlar o da apayrı bir Bunlar mesele. Bunlar çıktı zaten sonradan. Değil mi? Tabii. Kimler nasıl harcıyorlar Bunlar, falan nasıl diye. Fakire makire için. falan filan gitmiyor. Fakire makire falan gitmiyordu. Haberi cebellezi yapıyor olmamışmış. Dolayısıyla efendim e, e, tüzel kişiliği olan yerlere zekat olmaz. Zekat olmaz. Ama yolu çıkış yolu böyle. Efendim ihlas vakfına verirsin. Bu şekilde yaparsın. Yahut da efendim ihlas vakfının bünyesinde aynı şekilde öğrenciler var. Doğru. Yurtlar var. Öğrenciler var. O yurtlardaki görevli yani meseleyi bilen o öğrencilerden vekalet alır. Ha öğrenci der ki benim adıma zekat almaya ve benim adıma aldığı zekat bu yurttaki işte yiyecekleri, ihtiyacı, harçlığı seni umumi vekil tayin ettim. Ne oldu şimdi oradaki yurt müdürü? Görevli oldu. Şey, veke... vekil oldu. Vekil oldu. On sana götürüyorsun, ona veriyorsun zekatını. O da zaten onun adına harcıyor, fakirin adına harcıyor. Kendinin değil. Kendi adına alamıyor onu. Vekalet yoluyla bu şekilde alıyor. Kurban da öyle aynı şekilde. Kurban da aynı şekilde. Vekaletle olabiliyor. Vekaletle olabiliyor mu? Evet vekaletle olabiliyor efendim. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz böylece biz ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerde devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşçakalınız.